Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizlerle birlikte Clash of Clans çekiyoruz. Yanımda Yusuf var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar uzun süredir Clash of Clans'a girmiyorum ve güçlendirmeler gelmiş ve 3 günlüğüne ve bayağıdır açmıyorum ve ortalığın halini görüyorsunuz. Ortalığın resmi. Şimdi parayı alsam ben, ekstra alsam şu an ağzına kadar dolacağım.
Ha, doldu ne?
Ayıp denen bir şey var kardeşim. Ayıp denen bir şey var. Ha bir de arkadaşlar sonunda gemiyi ücretsiz onarabiliyoruz.
Orada bir vermez.
Vermem ki zaten. Umurumda olmaz. Ve evet. Tamam şef bilmem ne. Gezelim biraz.
3 kişi alıyor.
Oyunda 3 kişi oluyor, sonra bir ordu oluyor ya. Tıklayalım.
Sen
Endişelenme, kaybolmayız, geri dönüş yolunu biliyoruz.
Bak.
Yelken aç. Evet, bir yere gidiyoruz.
Al.
<laughs> Yusuf ya. Kara göründü. Bu tuhaf yer neresi? Şanslı sıkı şey.
Şanslı işi. Bu eski binaları tamir edip buraya yerleşebiliriz.
Binaları tamir edip burayı yerleşebiliriz dedi. Ve açıyorum ve tıklıyorum. Ya kardeşim tıklamayacağım. Size yine tıklamayacağım. Lan hangar.
Her şey tatsız aynı.
Oh, bugün burada kalalım. Burası bizim yazlığımız olsun. Tamam olsun. Ben niye konuşamıyorum doğrusu anlamadım. İşte bakayım. O da ne? Ah ziyaretçiler hoş geldiniz diyor. Hop sen de nereden çıktın? Burası benim evim ama güzel temizlemişsiniz. Gelin size etrafı gezdireyim. Olur.
Okusana.
Ben usta inşaatçıyım. En sevdiğim binayı görmek ister misin? Birliklere özel yetenekler kazandırıyor. Tamam. Hızlıca araştıralım da. 30 saniyeymiş. Hiç de tıklamayacağım. Bekleyelim.
Biri savaşmış burada.
Ve sonra savaşta gitmişler. Evet, ölmüşler. Evet. Buraları hızlandırırız. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Buralarda en iyi inşaatçının kim olduğunu görecek. Birliklere de ihtiyacımız var tabi. Birlikler mi şef? Burada senin becerilerine ihtiyacımız olacak. Savaş becerilerinde temizlik yeteneğin kadar iyiyse iyi bir ekip olabiliriz. Saldırmamızı istiyor.
Ya öyle ilk gidişte olunca kötü oluyor.
Sence oyunu öğretiyor sana ne işte? Bu arada bunları bulamazsın ha.
Neyle de.
Böyle bu askerleri.
Evet ya. Çok kolay oldu ya.
Allah Allah Muhammed.
<laughs> Ya biliyorum. İsmail.
The Order.
Ne bileyim. Neyse. Aldık.
Rakip saldırıyor falan.
%100. O da %100 olamaz. Onlar da bize mi saldırıyorlar? Herhalde saldıracak. Burada işler böyle yürür. En iyi saldırıyı yapan ödülü alır. Yağmalamak yok. Çok ayıp. Şef, en iyi saldırıyı sen yaptın. Ödül olarak ganimet kazandık.
Oo.
Ha, senin burada fikirlerimi buradan bulabilirsin ama sen de işini bayağı iyisin. Seçimini sen yap. Tamam kardeşim. Harika, artık bir ekibiz. Belki bir gün diğer köyünü ziyarete gelirim ve
Ya ben biliyorum neden geldiğini.
uykuna tüküreyim. Şef, burada yapılacak çok iş var. Kendini köyümüzü de unutmayalım. Tamam. 50
Al paraları.
paraları alıyoruz.
Para verdi ya.
Evet.
Bir tane inşaatçımız var arkadaşlar. İki tane yok.
Evet. Burada inşaatçı almak mümkün değil. Duvar mı alsam yoksa kalsam böyle?
Bir tane bile inşaatçı olamaz. Bir tane. Sadece bir tane. İkincisi, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi yok.
Evet. Arkadaşlar.
Böyle mi başlıyor?
Ben hep duvar yaparak başladım bu oyunda.
Ne oldu sonra?
Çöp oldu hesap.
Böyle niye başlıyor?
Ve para da yetmiyor arkadaşlar.
Paran da yetmiyor. Savaş o zaman.
Bugün komple burada savaşıyoruz. Hadi bakayım. <laughs> Şimdi hızlıca savaşalım. İlk önce topu alalım arkadaşlar. Top almazsak kullanamıyoruz. Evet, 4.
Güçlü, güçlü yani. Hadi işte Muhammed. Neyini bekliyor? Bir tanesi öldü bile.
Şimdi bakalım ne olacak. Hızlı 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 seri alıyor.
Ne olmasın diyorsun? <laughs> Kazanacağım.
Evet, evet tabii ki de kazanacağım, biliyor musun? Etrafı gösterelim şöyle rakibin. Yani çöp.
Ne gerek var oğlum? Allah Allah. Kendi köyünü göstersene ya, onu göstereceğini.
Evet kendi.
Etrafta bir şeyler var mesela.
Barbar kafası ne alaka, ben onu anlamadım.
Belki Göster etraf.
Şimdi hızlıca etrafa bakalım. Arkadaşlar bakalım nelerimiz var. Şimdi
Barbar kafası zaten herkes biliyordu.
evet, barbar kafası yani oynayanlar bilir. Bunda 20 bin.
Eski hem de.
Evet.
200 bin.
Evet arkadaşlar 200 bin ve çöpler falan var.
20 bin değil. Aa, onu mu gösteriyoruz?
Ve taş madeni. Buradan elmas alacağız ama 12 bin.
12 bin değil, 120 bin
120 bin iksir lazım. Buna da o 150 bin lira lazım. Para saat kulesi.
lira.
Lira lira. <laughs> Ha bir de burada inşaatçının kullandığı savaş makinesi var ama bu da 9.
Şimdi bir tane daha bir şey vardı ya.
Neyse.
9.
900 bin arkadaşlar. Bunu almak için saldırmamız lazım bayağı ve yükseltmemiz lazım ve
Saldırıya baksana. Lan nasıl alamıyorsun? İlk bitiren biziz. Biz kazanmamız lazım öyle eskiden.
evet lan. Bakayım saldıracak bir şey yok ya.
Sen güzel.
Biz hızlıca bir savaşalım. Üst üste hızlıca bir savaşalım. Ya <laughs> arkadaşlar az önce ne oldu bana?
Tükür.
Nasıl aldım ya?
Ya şansına tüküreyim senin ya.
Benim var ya şu.
Nupluğuna bak ya.
Gerçekten ya.
O kadar oyun oynuyorsun ha. Ya.
Arkadaşlar az önce ben niye yenemedim bilmiyorum.
Yendin de sen.
Yendim ama yıldız kazanamadım.
Çok noobsun. Çok.
Birazcık garip oldu. Neyse hızlandırmaya devam.
Nasıl yendin ya?
Nereden bileyim? Ya adam oraya şeyi koymuş.
Sen niye düzenlemeden yapıyorsun?
Düzenledim. Önüne duvar koydum. Topun tam ortası boş ya. Duvarı koydum da.
Onu ben hiç maç yapmadan ilk de yaptım. Bir tane oyuncu. Allah'ım bir sıkıntı çıkmasın. Şey.
Ben çok uzun sürdü. 15 mi?
Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Diğer bölüme kadar okçu kraliçeyi alacağım. Bir de görev gelmiş hemen.
Hızlandırma zamanı gelince müthiş olacak.
Evet, hızlandırma zamanı geldi mi bitiyor. Yok lan, ne laboratuvarı yükselteceğim.
Evet, yükseltmen lazımmış. Yükseltemezsin oğlum.
Evet arkadaşlar, daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar diğer bölümümüzde galiba burayı komple bir ağzına kadar savaşırız.
Buradan da bir şeyler koy. Bas.
Evet, bence de buradan basmalıyız. Havana basmak istiyorum ben. Çünkü havana bayağı bir ihtiyacımız olacak ve adam 10.000 istiyor. Neyse, havana yapamaz.
10.000 değil, 100.000, 100.000.
Ben sallıyorum Yusuf yani. Yeter be. Balonu da açıyorum arkadaşlar. Diğer bölüme kadar şey olsun. Şunu da basalım.
Basamazsın. Böyle oldu değil mi?
Yani resmen tost olduk.
Aha, bir şey kazandım.
Yuh be, hemen.
Evet. Bu arada bana beleş şey geldi.
Beleşine geldi ya. Buz büyücüsü mü geldi?
Yok. Buz büyücüsü zaten her zaman geliyor.
Evet, ne var?
Hani kitap veriyorlar ya.
Ha.
Beleş geldi.
Nasıl be?
Oyun verdi.
Ya yuh kardeşim, böyle bir şey mi olur ya?
Sana gelmiş mi? Ben sende yok değil mi?
Of ya. Yusuf şu an dans ediyor gözümün önünde ya. <laughs> Tamam. <coughs>
Çok iyi, çok beleşti bu arada arkadaşlar. O kadar beleşti ki.
Arkadaşlar ben bunları hızlıca yükseltiyorum da.
Şeye basacağım. Niye basacağım? Okçu kraliçe oluyordu. 17. Çok geride kalmışım ya. 300 yapmam lazım onu ya.
Okçu kraliçen kaç sen?
17 olur.
Ben daha 15 yapıyorum daha yeni ya.
Oo, sen benden daha çok geride kalmışsın. Şeye basacağım.
Ben tüm okçu kulelerine full bastım.
Bak.
O yüzden param bitti.
Oo, Muhammed onları çoktan bastı.
Ben daha yeni fullledim de onları ya.
Ben şu an köyüm full gibi yani.
Ben
Şeyler var. Elektro muydu neydi? Hani dız dız gidiyor ya.
Ha.
Onlar falan var.
Ha. O kadar gargar yaptık da videoyu unuttuk. Evet, daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıya katılmayı unutmayın. Sol tarafıma, bir önceki videomuz sağ tarafımda kanalabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.